Merhaba arkadaşlar. Benim adım Yıldız. Her gün yeni bilgiler öğrenmeyi çok seviyorum. Benimle birlikte İngilizce kelimeler öğrenmeye ne dersiniz? Bu hangi renk? Kırmızı. Yani red. Red. Güneş hangi renk? Sarı. Yani yellow. Yellow. Deniz hangi renk? Mavi. Yani blue. Blue. Ağaç hangi renk? Yeşil. Yani green. Green. Bu güzel çiçek hangi renk? Pembe. Yani pink. Pink. Bu portakallar hangi renk? Turuncu. İngilizcesi orange. Orange. Bu tatlı kelebek hangi renk? Mor. Yani purple. Purple. Bu şapka hangi renk? Beyaz. İngilizcesi white. White. Toprak hangi renk? Kahverengi. İngilizcesi brown. Brown. Bu taş hangi renk? Gri. İngilizcesi grey. Grey. Bu karga hangi renk? Siyah. İngilizcesi black. Black. Şimdi hep birlikte tekrarlayalım. Red, Yellow, blue, white, gray, purple, pink, black, orange. Başka bir videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.